İletirim tabii. Dediğim gibi bu dava bizim için önemli. Emniyetten arkadaşlar size daha sonra yazıyı da iletirler. Teşekkürler.
Alo. Peki efendim. Siz onay verdikten sonra biraz sürecek.
Teşekkür ederim. Ben teslim alırım listeyi. Sonrası bende.
Siz listeyi kime ileteceksiniz?
Savaş Bey dedi patronum.
Teşekkür ederim. Hadi gel biz çıkalım. Muhatabı alsın.
Allah kahretsin. Eğer senin ismini görürlerse biteriz Beliz. Kol düğmesinin bana ait olduğu çıkacak ortaya.
Savaş Bey hazır.
Teşekkürler.
Çık o dükkandan. Hemen çık o dükkandan. Sen laftan anlamıyor musun be? He? İlla derini içeri mi aldırayım?
Ne oldu? Çok mu heyecanlandın sen?
Bana yalan söyledin. Bunu ödeyeceksin. Hepsini ödeyeceksin. Kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.